Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Bahçeyi geziyordum arkadaşlar. Arka tarafa bir geldim, köpekler bir şey boğmuş. Ne olduğunu da tam anlayamadım. Sansar mı, gelincik mi onu da çözemedim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu bizim tavuklara, civcivlere falan dadanmış. O dadandıktan sonra da arkadaşlar gelip köpekler yakalayıp boğmuşlar. Ama hangisi boğdu bilmiyorum da bence Tyson boğmuş gibi. Bakın arkadaşlar. Onu orada burada boğup bırakmışlar. Şimdi ben görünce bir daha toplandılar başıma. Tyson bak hala şimdi onunla uğraşıyor bak. Bak. Tyson o ne oğlum? He Tyson. Şimdi size bir göstereceğim de. Dur bakayım bir başlarından dağılsın da. Ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Büyük ihtimal sansar veya gelincik ikisinden biri civcivleri boğmaya girmiş buraya. Civcivi mi güvercini mi hangisini artık bilmiyorum da. Köpekler boğmuş. Hangisi boğdu onu görmedim ama yani. Hangisinin boğduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bak. Tyson ne yapıyorsun oğlum sen? Şöyle bir yakından bakayım. Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tyson dur. Dur oğlum. Bir dakika, Tyson şimdi bir şey yapıyor da. Bir dakika oğlum. Tyson bir müsaade et. Gece de geldi. Neymiş ki bu arkadaşlar böyle ya? Şimdi diğer köpekleri de bir götüreceğim. Onlara da göstereceğim de. Geçen tilkiye yaptığım gibi. Ne olduğunu anlayamadım. Ya sansar ya gelincik ikisinden biri. Baksanıza. Dur bir alayım bakayım onu. Tyson dur oğlum. Dur oğlum. Tyson müsaade et. Bırak. Bırak bakayım. Vallahi neymiş bu bilmiyorum arkadaşlar. Köpekler boğmuş. Ha direkt boğmuşlar, parçalamamışlar. Ne olduğunu tam olarak hala anlayamadım. Baksanıza. Ayı, bu neymiş oğlum? Sen mi boğdun yoksa? Bunu Tyson boğsa paramparça ederdi de Tyson boğmamış bunu bence. Ayı falan mı boğdu, yavrular mı boğdu diyeceğim de yavrular herhalde yakalayamaz bunu yani. Öyle sadece boğmuşlar, boynunu kırmışlar arkadaşlar. Anladınız mı? Öyle paramparça etmemiş yani. Baksana. Vallahi ne olduğunu tam hala anlayamadım. Yani köpeklerin salık olması işte bu yüzden çok iyi. Köpekler olmasaydı bu gelir bizim civcivlerin, tavukların, güvercinlerin hepsini boğardı arkadaşlar. Bak ayı götürüyor. O zaman bunu büyük ihtimal ayı boğdu, ben size söyleyeyim. Baksanız ayı hala onunla uğraşıyor.
Ay bir verin bakayım oğlum ona. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şimdi bakayım şöyle bir kaldırdım arkadaşlar. Bak kulak tarafı kanlı, ağız tarafı kanlı, görüyorsunuz mu? Oradan sıkıp boynunu kırmışlar, parçalamamışlar da. Dur bir şimdi bakayım bunu bir müsait yere götürelim de bir anlayalım tam neymiş bu. Bir bilenler yazsın bu ne arkadaşlar? Sansar mı oluyor bu, gelincik mi oluyor? Ne olduğunu anlayamadım da. Buraya girmiş. Girişiyle bitmiş zaten. Benim köpekler affetmez yani de. Bunu büyük ihtimal çoban köpeklerinden birisi boğdu. Yoksa bunu Tyson boğsa parçalardı arkadaşlar. Kehribar ayı falan yapmıştır diye düşünüyorum yani. Tyson olsa parçalar çünkü bunu. Şimdi dur şunu şuraya bir koyayım da anlayacağız şimdi. Daha tavuklara da bakmadım. Şimdi onlara da bakarız. Bize zayiat falan var mı diye de sanmıyorum olacağını. Dur bakayım. <coughs> Aa şöyle bir bakın. Ney bu? Bilenler bir yazsın bakayım. Ben tam anlayamadım arkadaşlar. Allah Allah. Ulan var ya köpekler olmasa yemin ediyorum alayını öldürürdü ha. Vallahi boğar boğar atardı. Hiç öldürdüğü oldu mu acaba? Bu kümesin yanında sanki birisi ölmüş mü? Uyuyor mu o? Yok uyuyor herhalde. Neyse birazdan bir kontrol edeceğim bakayım da. Sanmıyorum zayiat olsun. Dur Tyson. Şimdi bunu bir tek tek köpeklerle tanıştırayım da. Köpekler şey yapsın yani, buna saldırsın arkadaşlar. Niye saldırsın? Burada köpeği eğitiyorum. Bununla gider oyun oyun oynar. Bu sefer tavukların hepsini öldürürler, anladınız mı? Yoksa ben de tabii ölmesini istemem de ne yapayım, benim tavuklarımın hepsini mi yesin? Güvercinlerimi mi öldürsün yani arkadaşlar? Köpekler de onun için gereken av içgüdüsüyle ona saldıracak yani. Ha dua etsin Hades'in madesin ağzına düşmedi bu. Yoksa Hades bunu dörde bölerdi. Daha kafesleri mafesleri de temizlemedim. Dur bir hepsini bir tek tek götüreyim bakayım. İlk bir bahçeyi gezdim. Sabah bir çarşıya gittim arkadaşlar. Aha Raşa'ya bak. Raşa ısırmaya çalışıyor. Ana! Lan Raşa ne yapıyorsun? Vallahi Raşa parçalayacak arkadaşlar. Baksanıza. Raşa parçalayacak, ısırdı hayvanı. Dur bir Sofya'ya götüreyim bakayım. Sofya dur. Sofya dur. Vallahi Sofya direkt kapıyor. Baksana Sofya'nın bakışlarına. Vallahi Sofya bunu var ya bir alsa var ya paramparça eder gibi duruyor. Dur Sofya dur. Şimdi bunu bir Sofya'nın önüne bırakayım arkadaşlar. Bak Sofya direkt, oğlum yavruların yanına götürme. Dur bakayım yavruların yanına götürdü bir dakika.
Kızım yavruların yanına götürme, getir. Sofia. Vallahi Sofia bunu boğdu, yiyecek herhalde. Hayır bırak, bırak bakayım. Bırak dur. Sofia bırak. Söz dinle, hayır. Hayır dedim sana. Elime. Çık. Hayır. Sofia bunu parçalar. Ben biliyorum çünkü arkadaşlar burada ne olacağını. Hayır Sofia. Çık. Ben biliyorum arkadaşlar ne olacağını. Bak bunu Sofia, Reyna, Hades, Mades, Tyson bunu parçalar. Anladınız mı? Hani çoban köpekleri sadece boğup atıyor da. Bir Reyna'yla da tanıştırayım bakayım. Hayır Reyna tamam. Vallahi Sofia falan delirdi. Zaten ölmüş yani. Ölmemiş olsa böyle bir şey yapmam da. Ölmüş zaten. Ha burada amaç şey yapmak arkadaşlar. Köpekleri buna karşı alıştırmamak. Yani saldırmasını göstermek ki bu korusun geldiği zaman, anladınız mı? Bunu boğsun yani. Aslanım. Aslan. Hadi bakayım. Mazlum beklediğim tepkiyi vermedi. Mazlum beklediğim tepkiyi vermedi arkadaşlar. Romeo'ya götüreyim bir de. Romeo. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok. Marla'ya götüreceğim. Marla. Neymiş o? Oha. Allah Allah. Marla. Bas. Aha. Dur gece dur. Dur. Marla. Bas. Abo. Şimdi arkadaşlar bazıları eleştirebilir de yani bu bir köpek eğitimidir. Köpek eğitiminde gaddar olmamız lazım. Yabani hayvanlara karşı bunları iyice böyle saldırgan alıştırıp ki kendi alanını, bölgesini korumamız lazım yani. Şimdi bunu önüne koyup da sev diyemeyiz. Bu sefer bu geldiği zaman hayvanlar bir şey yapmaz. Yani buna karşı hayvanları bilendirmemiz lazım. O yüzden normalde ben de böyle bir şeyi doğru tasvip etmiyorum ama eğitim budur yani. Böyle yapmamız lazım. Sonuçta benim burada tavuklarım var, civcivlerim var, güvercinlerim var. Allah korusun bu bir hepsini oraya bir girse hepsinin kafasını kopartıp atar. Yemez de öldürür hepsini yani. O yüzden köpeklerin de buna saldırması lazım. Zaten ölü olduğu için ben şu an bir şey yapmıyorum. Yani ölmüş zaten hayvan. Acı çekmiyor, bir şey yapmıyor yani. Ölmüş. Sadece şu an ölüsüyle köpeklere eğitim veriyorum. Anladınız mı? Dur bakayım. Marla! Bas! Dur, gece de saldırıyor. Oh! Lan Marla dur! Marla! Allah seni! Hayır Marla! Abo! Marla boğuyor. <laughs> Vallahi Marla çok fena boğuyor. Marla'nın ağzına düşmesin arkadaşlar. Marla ver! Marla gel! Marla gel! Çık! Çık bakayım. Vallahi bu Marla'nın ağzına bir düşse ben... Hayır tamam dur.
İşte benim Marla'dan şüphem yok. Marla'nın ağzına düşerse olacağı bu arkadaşlar. Marla affetmez. Bak Sofya atlamış gelmiş. Gördünüz mü? Sofya atlamış gelmiş arkadaşlar. Yani bu Marla'nın ağzına düşerse, benim rotların, dogo pitlerin ağzına düşerse, dur bakayım Sofya, hayır. Bekleyin bakayım, olacak bu işte. Marla'dan şüphem yok. Aslan kızım benim, kraliçem o. Sofya ile atışmayın bakayım, akıllı durun. Akıllı durun bakalım. Sakin olun gençler. Aferin size. Dur Sofya dur. Dur tamam bak, Tyson hırlama Sofya. Dur bakayım. Gençler kavga etmeyin. Marla layıkıyla yapması gerekeni yaptı. Marla bunu dışarıda bulsa ne yapacağını gördünüz arkadaşlar. Sana da götüreyim bir. Dur Sofya, hayır. Sofya bekle kızım, bekle. Sofya da delirdi. Sofya çok fena tutuldu ona arkadaşlar. Hayır tamam. Oğlum bir akıllı durun bakayım. Bir sözümü dinleyin bakalım ya. Bir sözümü dinleyin bakalım ya. Şimdi Hades'te de bir deneyeceğim arkadaşlar. Hades neymiş oğlum o? Neymiş oğlum? Oo, Hades bir alsa bunu var ya. Paramparça eder arkadaşlar. Paramparça. Hades'in ağzına düşmesin bu. Aslında gece bu tayfayı bırakmam lazım da. Şimdi bir Faysal'a yeri yapmam lazım. Yoksa sıkıntı arkadaşlar. Hey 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 hey. Tyson sakin olun oğlum. Kavga etmeyin bakalım. Şimdi bir de ölü olduğunu anlıyorlar ya, çok tepki vermiyorlar. Siz bir de canlıyken denk gelsin bakayım bir, o zaman görün ne yapacaklar. Benim kendi köpeklerimden şüphem yok. Şila ne yapmışım buraya lan? Dur gece dur. Şimdi ben bunu buraya bırakacağım arkadaşlar. Gerisi köpeklerde. Bas! Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Heh. Aslanlarım benim. Aferin lan size. Aferin lan benim aslanlarıma. Tamam Hades baba sakin ol. Yalnız en güzel tepkiyi Kraliçe Marla verdi arkadaşlar. Ölü olmasına rağmen boğmaya çalıştı. Yani harbiden o konuda muhteşemdi yani. Helal olsun Marla. Tamam Hades. Sakin ol bakalım. Sakin ol bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu Marla'nın önüne bırakacağım. Bu konuda en verimli Marla'ydı çünkü. Zaten ölmüş diye normalde hayvanlar bir şey yapmaz da. Marla gene ölse bile affetmiyor. Marla! Hayır, bas! Aferin sana. Marla şimdi ona kendini bir alıştırsın. Onu kendine iyice bir hedef bellesin. Ondan sonracığıma Marlayı zaten normalde gece bırakıyorum da işte Sofya'yı buraya taşıdık ya. Şimdi Sofya buradan atlıyor Marla'yla kapışmasınlar diye. Sofya'yı kapatmak durumunda kalıyorum arkadaşlar. Yoksa Marla çıktı mı Marla'yla kapışır. Ne olur ne olmaz. Şimdi şu civcivlerin yanına bir gidelim arkadaşlar. Güvercinlere falan bakayım. Allah korusun bir zayiatımız var mı yok mu? Gençler bir müsaade edin bakalım. Hay bakayım aslanlarım. Şimdi sayalım da civcivleri bir. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 burada var. 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 oldu şu an. Dur bakayım. 31, 32, 33, 34, 35, 35. İçeride var mı? İçeride yok. Evet, zayiatımız var galiba arkadaşlar. Çünkü toplam 38 tane olması lazım diye hatırlamıyorum. Yanlış hatırlıyorsam. Sanki 38 tane olması lazımdı. 35 tane var. Acaba o mu aldı yoksa gelip atmaca falan mı aldı? Öyle mi oldu? Tavuklar da cüce koşun burada, eşi orada. 2, 3'lü şu bunlar burada. Lohman orada. Tinted burada. Diğer Lohman da şurada. Ördekler burada. Kazlar zaten yerindeydi. Horoz burada. Şeyde bir sıkıntı yok ama yanlış hatırlamıyorsam 38 civciv olacaktı arkadaşlar. Toplam 35 tane var şu an. 35 tane var. 3 tane eksik var. Ya onun aldığını, ha bir tanesi orada. 35, 36. Dur bakın şu kulübenin arkasına bakalım bir. 36. Onlar da peşime geliyor köpek gibi. Açlar ya şu an. 36. Vallahi başka göremedim arkadaşlar ya. 36 yok. Toplam 2 tane eksiğimiz var gibi. Öyle duruyor yani. Toplam 2 tane eksik var. Ya atmaca aldı, o alsa ağzında götüremez onu. İlla etrafta görürdüm ben de boğmuş olurken yani. Onu alır da yiyemez öyle hemen o. Büyük ihtimal onu atmaca aldı o civcivleri. Çünkü 2 tane yok şu an. Güvercinlere bakayım bir. Bismillah. Güvercinlerim ne haber? 3, 6. Yok, güvercinlerde eksiğimiz yok. Güvercinlerde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Güvercinlerin hepsi tamam. Zaten 2 tanesini dün eşhaneye koymuştuk. Güvercinlerden yana bir sıkıntımız yok gözle görülen yani. Eşhanedekilere de bir bakayım. Bunlar iyi. Daha bunları şimdi salmayacağım. Az bir şey yapayım. Kafesleri falan yıkayayım. Civcivleri yemleyeyim ondan sonra. Şu eşhanedekilere bir bakayım. Tamam, bunlar da burada. İkisi burada. Bunlardan yana da bir sıkıntı yok. Tamam, bunlar da iyi arkadaşlar. Toplam 2 tane civcivimiz eksik.
Bu iki civciv de benim tahminim atmaca aldı diye düşünüyorum ben. Yoksa bunlar eksik olamaz. O sansar onu direkt boğup yiyemez. Çünkü köpekler hemen saldırırdı. Veya etrafta tüy falan görürdük, doğru mu? Tüy falan da yok. Tam olarak anlayamadım vallahi neyin ne olduğunu ya. Büyük ihtimal atmaca aldı. Tüyü yoksa atmaca çekmiştir, onu götürmüştür değil mi? Öyle düşünüyorum yani. Tamam, yemek getireceğim de şimdi size. Acıktınız mı siz? Acıktınız mı siz bakayım? He. Bebeklerim benim. Vallahi iki tane eksik arkadaşlar. Aslında işte o yavrulardan birini alıştırsam buraya. Örnek Apollo bak hazırda kapıda bekliyor zaten. Aslında ayı bir şey yapmıyor tavuklara. Ayıyı buraya koyayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? <laughs> Nasıl geliyorlar paytak paytak. Lan yerim sizi açlarım. Nasıl geliyor? Acıktınız tabii, hemen gelin. Hiç eksik kalır mısınız hiç? Aç olmasanız yüzümüze bakmazsınız keratalar. Ayıyı ben buraya koyayım mı arkadaşlar? Ayı tavuğa, civcive falan saldırmıyor. Zaten eski aldığım yerde de o çiftlikteydi. Orada da tavuk, horoz, moroz hepsi vardı. Alışık onlara. Aslında ayıyı buraya koysam ne atmaca girebilir, ne kerkenez, ne bileyim ne sansar, ne gelincik, hiçbiri dadanamaz yani, doğru mu? Ayı daha girsin şu kulübede yatsın burada ya. Ne diyorsunuz? Olmadı ben onu bir ayarlayayım. Bir yorumlara yazın bakayım. Bugün iyi bir düşüneceğim onu. Ona göre alacağım. Çünkü iki tane civcivimiz eksik duruyor arkadaşlar. Göremedim yani. Aslında şu kulübelerin içine... Ne oldu Raptor baba? Şu kulübenin içine de bir bakalım. Ona bakmadık ya. Ördeklerim yatın uyuyun yatın. Yok burada yok. Burada yok. İki tanesi eksik. 38 diye hatırlıyorum ben sayıyı. Yanlış hatırlamıyorsam yani. İki tane yok piyasada. <laughs> Ulan arkadaş çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ya. E şimdi zaten atmaca sansar buraya girse burası tellerle kaplı olduğu için köpekler bir şey yapamaz arkadaşlar. Kapıyı da kapıyorum ya. Anca içeri bir köpek koymam lazım. O da ayı. Çünkü ayı hiçbir şey yapmıyor. Carlos da bir şey yapmıyor. Anca o ikisinden biri. Yoksa olmaz. Yavruları da şimdiden o sansara mansara böyle saldırmaya alıştıracağız ki hayvanlar korusun. Çünkü onları da salık bırakıyorum şimdi. Diğer köpeklerden görüyorlar, öğreniyorlar. Çok da sakin yetişmemeleri lazım. Çünkü ben son zamanlarda köpeklerimi daha sakin yetiştiriyorum. Saldırgan olmasınlar istiyorum ama bu sefer de çok pasif oluyorlar. Pasif olması iyi değil arkadaşlar. Eski hallerini bilenler bilir benim köpeklerim. Hepsi makine gibiydi de artık hani hepsini sosyalleştirdik, uyumlu olsunlar, ses gürültü olmasın, kavga etmesinler diye hepsini uysallaştırmaya başladım da işte bak böyle durumlarda sıkıntı. Çünkü artık yeni hayvanlar aldık. Yarın bir gün Allah nasip eder koyun, inek falan da alırız buraya. Anladınız mı? O yüzden de köpeklerin iyice şey olması lazım yani korumacı olması lazım. Bakalım yavruları o yönde eğitmeye başlayacağım. Şu kazlara da bir daha bir bakayım da ben. Orada aklım kalmasın arkadaşlar. Tosun baba, ne haber? Vallahi iki tane civciv eksik ya. Kur'an'ıma canım sıkıldı ya. Vallahi billahi arkadaşlar.
Dur bakayım şeye de kazlara. O zaten kaza herhalde bir şey yapamaz değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Kaza nasıl yapsın ki? Kazlar ne haber? He. Siz de sudan çıkmıyorsunuz benim mübareğin çocukları be. He. Onlar içeri girsin diye oraya da tuğla koydum da. Daha rahat girsinler diye kazlarda bir sıkıntı yok. Ne oldu? Niye saldırıyorsun bakayım sen? Niye? He canım benim. Aslanlarım benim maşallah sana. Tamam kazlar iyi. Zaten kazlar onu boğar herhalde ya. Kazdan korkar o değil mi? Öyle düşünüyorum yani. Dur Sofya. Bu da kız babayı ne kadar seviyorsun be kızım sen. Babaya aşık kucaktan inmiyor bebek gibi ya. Hadi sen niye yavrularına bakmıyorsun bakayım sen? Ne? Hadi gel. Faysal bu sefer bir şey yapmadı. Tilkiye yapıyordu ya. Herhalde Faysal küçük şeylerle uğraşmıyor. He Faysal'ım. Aslan oğlum benim dur. Sofya'dan çekiniyor biraz Faysal. Gel Sofya. Şimdi arkadaşlar ben de yavaştan şu işleri halletmeye başlayayım. Kafesleri yıkayacağım, civcivleri yemleyeceğim, etrafı bir toplayacağım. Köpekleri kapalı olanları bir salacağım. Geri kalan işlerimi halledeyim. Ondan sonra şurayı da bir düzene koyalım. Haydi sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi kimse yanlış anlamasın. Yanlış anlayacak bir husus yok. Bu konularda eğitim verirken gaddar olman lazım. Köpekleri kışkırtman lazım ki öyle bir tehlike geldiği zaman hayvanlar ne yapacağını bilsin yani. Öyle süslü bir şey yapmaz ona. Niye süslü bir oyun köpeği diyeyim size yani. Ama diğerlerini bu yönde alıştırmamız lazım ki böyle bir tehlike geldiği zaman boğsunlar. Diğer köpekleri bir şey, diğer hayvanlarımız, tavuklar, onlar bunlar zarara girmesin. Millet size göstermiyor. Millet atıyor ne direkt parçalatıyor mesela. Olması gereken o normalde de. Çünkü hayvanı o konuda alıştıracaksın ki korumayı bilsin yani. Zaten hayvan ölmüş, acı çekmiyor, bir şey yapmıyor yani arkadaşlar. O yüzden. Zaten boğmuşlar, hiç acı bile çektirmemiş köpekler. Çünkü parçalanmamış. Eğer o Marla'nın, Sofya'nın falan ağzına düşseydi o zaman her tarafını ayrı bir yerde bulurduk arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.